Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle M on grup alışverişi nedir? Nasıl yapılır? Avantajları nelerdir? Onu konuşacağız. Videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Eğer abone olduysanız videoya geçelim. Etkinliğimizin içine bir girelim önce. Geçti. Bu etkinlik yazan üstünde grup alışveriş avantajları yazıyor. Ona basıyoruz. Geliyor şu anda. Bu etkinlik amacı nedir? Bu etkinlik M on Royale Pass'ı iki yüz kırk U C'ye almamızı sağlayan bir etkinliktir arkadaşlar. altmış U C'lik indirim kartımız zaten önceki sezondan Royale Pass açtığımız için veriliyor arkadaşlar. Bunun için ya bir tane grup kuruyoruz ya da gruba katılıyoruz. Ben önceden e, grubumu kurduğum için bir tane grup kodumu aldım. Bu grup kodunu, e, şey açıklamada ya da yorumlarda sabitlerim. İsteyenler katılabilirler. Buradaki esprilerden bir tanesi arkadaşlar, üç tane grup arkadaşıyla bu gruba tamamlamak. Bu kurduğumuz grupta üç arkadaştan bir tanesi ilk defa Royal Pass'ı açıyorsa şekilde gördüğün et-, oklarla indirim alıyoruz. üç arkadaşın tamamı grubu tamamladığımızda yirmi U C indirim alıyoruz. Üçünden bir tanesi ilk defa Royal Pass açıyorsa otuz U C'lik indirim hakkı daha alıyoruz. Yani üç kişiden bir tanesi ilk defa Royal Pass'ı açıyorsa toplamda elli U C indirim alıyoruz. Ve iki yüz doksan U C'nin üzerine elli U C indirim alarak, daha doğrusu verdiğimiz U C'nin ellisini oyun bize iade ederek iki yüz kırk U C'ye bu etkinliği yaparak Royal Pass'ı açmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Gruplarda katılmayan arkadaşlar varsa açıklamaya ya da yorumlara kendi grup kodumu yazarım. Gruba katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.